Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en iyi ekran kaydedici hangisidir onu göstereceğim. Göstermeden önce kanalımıza abone bildirim açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Her Recorder'ı indiriyorsunuz arkadaşlar. Ücretsiz Play Store'da girebilirsiniz. Girdikten sonra ilk çıkan adı şu an ekran kaydedici başlıyor değil mi? Bu arada çalışıyor, tamam. Evet, tamamdır. Şimdi bakın buradan ilk önce ayarlar tuşundan reklam çıkar arkadaşlar, yani reklamları yedir. Ses ayarları, mikrofon. Bu sizde yüzde olacak. Bunu 200 yaptığınızda bayağı ses gelecektir arkadaşlar. Ve video ayarları. Bunu 180p 12 MPS. Ben bunu en iyisi 6 MPS'de kullanacağım oyunlarda kasmaması için. Bunu da otoda yapacağım arkadaşlar. Burada da yani yapacak hiç, yani bunları demeyeceksiniz. Bunu isterseniz 60 FPS, 40 FPS alabilirsiniz. Ben en iyisi 50 FPS'te kullanacağım. Gördüğünüz gibi böyle video cement ne onun adı. Onun boyutu arkadaşlar ve burada da kameramız var. Kamera tıkladıktan sonra kamera çıkacaktır. Fırçaya bastıktan sonra fırça da çıkacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üst katta çıktı. Direkt ben şu anda PUBG Mobile videosu çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Bu arada yeni başladım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kayıt modu normal, performans modu alabilirsiniz isterseniz, fark etmez. Başlamadan önce bunu 3 saniye yapın arkadaşlar. Bence en iyisi 3 saniye. Ve kaydı durdurmak için telefonu salla, bunun için hiç, hiç gerek yok arkadaşlar. Kayıt sırasında kayıt penceresini gizle. Benim için bu en iyisi. Hemen şöyle ekran kapalıyken kaydı devam edin. Yani benim için bu iyi. Çöp kutusu, yani çöp kutusu tamamdır. Bu arada çöp kutusu bayağı şey sanırım. Ha, tamam. Tamamdır. Gizlilik politikası burada versiyonu gösteriyor arkadaşlar. 2.2.0.6 gördüğünüz gibi yani bayağı şeyler var. Yani mikrofon diye bu 150'de ikisi yapalım. Dahil ses yapabilirsiniz. Dahil ses ve mikrofon yapabilirsiniz. Benim için en iyisi de bu. Sessiz de görüntü azaltma falan filan diyorum. Benim için bunun için arkadaşlar burada Samsung kullananlar dahil ses ve mikrofon alsın. İşte yani telefonu güçlü olmanıza gerek yok. Yani Record en iyisidir. Söyleyeyim size. Burada da arkadaşlar nerede o? Bir bulabilsem. Ha, burada. Tamamdır. Şu anda bizim için lazım olmamız şu anda lazım değil. Ve şu açık mı? Bakacağım. Arkadaşlar nerede ya?
Bulamıyorum onu. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Kayıt penceresi, kayıt sırasında kayıt penceresini gizli ama durduramayacaksınız. Nereden durduracağım? Şöyle bir yukarıda başlayacaktır. Oradan durdurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yeni başladım söylediğim gibi bir kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Şimdiden sizin için yani teşekkürler diyorum. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.